Annem, babam kurbetçiydi, kurbetlere gezerdi. Of'un Havra köyünde doğdum. Orada da benim rahmetli annem mısır tarlaları vardı, fındık vardı. Ama öyle bir önemli gelirimiz yok idi. Hani şöyle hepsini anlatayım yani şöyle bir. Mısır'da olsa bile biliyorsunuz 1942-43 dönemlerinde gelirdi efendim bu İnönü devriydi. Onları şey yapardılar, yazardılar. Bu tarlada ne kadar mısır olur, ne kadar şey olur, bunu yazardı. Bunu yarısını götürüp devlete vereceksin. Daha mısır şöyle şu kadarken. Ondan sonra babam kurbet köşelerindeydi. Annem oksuluk çok çekti. Çok yoktu ya memleketimiz. 1943'te annem öldü. Annem öldü, babam bile cenazesine gelemedi. Kış var idi, 3 metre kar var idi. Camiye okurduk. Camide bizi jandarmalar kovalardı. Jandarmalar bizi kovalardı oradan. Hocamızı döverdiler. Camimizin yolu buradan yukarı kadar, aşağı yukarı diyelim ki 500 metre. Oraya bir tane bekçi koyardık. Bizim talebelerden sakın jandarmayı gözleyin oradan. Geldiği zaman da biz hemen kaçacağız, kaçardık oradan. Öyle zamanlar yaşadık. Babam evlendikten sonra evlenmeye de mecburdu. Çünkü daha biz ufaktık, daha babam 40 yaşındaydı. 2 sene kaldık oraya, ondan sonra geldik buraya. Çavuşbaşı'na. Bizi burada götürdü. Babam gene kurbet köşelerinde giderdi, çalışırdı. Orada bize ekmek parası götürürdü.
Buralar Karanlık Dere'ydi ismi buna, Karanlık Dere. 40 metre ağaç vardı buraya. Şu altta bir yol geçerdi. Bir beygir arabası yol geçerdi oradan. Burada böyle çok bir tarla yok idi yani. Burası ormanıydı yani. Sonra biz tabii yavaş yavaş kenarına biraz ağaçlık bir şeyler yapardık. Biraz büyüdükten sonra karşı tarla hep çok tarla vardı burada ama. Burası 3-5 ağanın elindeydi. Yusuf İzzeti Paşa'nın çiftliğiydi burası. Çiftlik sahibiydi. Yusuf İzzeti Paşa'nın çiftliği. 96 bin dönüm. Ta Rüzgarlı Bahçe'den başlar, bu Çekmece hudutları, bu Alemdağ tepelerine kadar burası onun çiftliğiydi. 1950 senesine kadar buraya 50 hane oldu. Sağdan soldan toparlandı, geldi, 50 hane oldu. Biz devlete müracaat ettik. Bize o zaman burada bir muhtarlık verdi. Bizim o zamanki bizim muhtarlığımız Polenis köyüydü. Buradan giderdik. Orada her işimiz varsa Polenis'ten görürdük oradan. O da şey. İşte o 1950 seçimlerine kazandık muhtarlığı. Burada bir muhtarımız oldu. 99'da da bu AK Parti geldi. Bu Tayyip kendi başına, Allah razı olsun bunlardan canım. Kendi başına geldi, burada kazandı. Ondan sonra burası yavaş yavaş sene bir sene, sene bir sene her tarafı bunun en büyük varlıkları o yaptı burada. 1955'te kendim atıldım inşaata, İstanbul'a gittim işte babamın yanında. Ondan bir daha da kurbet köçelerine zaten öyle devam ediyordum. Bezele ekerdi, yani bildiğim bizim bezele ekerdi, bezele tarlalarına veya böyle bir şeyde bekçilik bile yaptım orada. Kargalardan. Yani o kadar ince şeyden, kargalardan bile bana yemeğe verdi. 150 kuruş yemeğe. 150 kuruş yemeğe. Sonra 2,5 liraya, 5 liraya çıktı bilmem ne. Zaten 5 liraya çıkınca ben kendim attım inşaatlara. Başladım inşaata amele etmeye. Sonra usta oldum. Gittim işte 1955'ten o devam ettik öyle yani.
İstanbul'da boş, boş pek kalmazdım. Kalsam bile bazı giderdim sinemalara, bazı da gidip gezerdik tabii şeylerde. Ama burada olsaydım zaten orada büyük bir bahçeye çalışırdım, bir şey ekerdim, yapardım. Tarlalarımız vardı bu buraya. Ben gelmezdim zaten buraya inşaattan. Yani öyle bir oldu ki ben Ramazanlarımı bir de İstanbul'a tuttum. İnşaatta çalışıyordum gece. Hayatım öyle geçti benim. O kurbet hayatı benim hayatım. 1965'te bıraktım şeyi, kurbet hayatını. Ondan sonra işte evlendik. Başka yere gitme, inşaatlar şuraya buraya dışarılara gittik, geldik. Ben 1965'in 6. ayında evlendim. Tabii ondan sonra hepsi razı oldu. Evlenmesine tabii şey ettim. Ondan sonra 1966'da çocuğumuz oldu. Öldü. Dört çocuğum oldu, öldü. Üç tane usu olan bir kız. Kahve vardı, isti kahvesi. Giderdik orada, bekledik. Tanıyan bazı kalfalar vardı, müteahhitler vardı. Onlar derdiler ki, usta var mı? İsti varım hemen. Çıkardık, ben varım derdim. Mesela bir şey, böyle işe giderdim. Devamlı iş yoktu yani böyle. İş hayatımız çok zor. Bak onu da sana anlatayım. Ben buradan kalkardım gece işe. Evliydim de burada. Gece saat 2.30'da kalkardım buradan karanlık. Karanlık kalkardım. Giderdim ta ya Anadolu Hisarı, ya Kanlıca, ya Çubuklu. Vapura binerdim. Topkapı'ya. Şehrin yani İstanbul yakasına gitmek için, bu yerlere gitmek için. O vapura yetişmezsen işe gidemezsin. Bu Üsküdar'da burada pek iş yoktu. Sonradan açıldı bu iş. O tarafa giderdik yani. O şeyde çok yaşadım ben. Oradan şey ettim. Yayan 2,5 saat, günde 5 saat yolum var idi. Araba yok, bir şey yoktu. Allah'ın Kur'an'ına sarılarak ve onun emirlerinden son nefesine kadar Allah'ım onlara erişmesini ve yapmasını diliyorum Allah'tan. Ben bunu isterim Allah'tan.